Teşekkür ederim.
Rica ederim efendim, afiyet olsun.
Gitti. Kalkabilirsin. Günaydın hayatım.
Günaydın.
Nasıl olur bu ya? Kim çekti bu resimleri? Kül Kedisi masalı mutlu sonla bitti. Çok gizli yapılan nikah törenine Tekiner ailesinden sadece Filiz Tekiner katıldı.
Yeni evli çift Ömer Tekiner'in bir süredir kaldığı otele gittiler. Aile tarafından kabul görmeyen gelin Elif Tekiner güzelliğiyle göz kamaştırdı. Rezalet! Ne yapacağız Ero? Herkese rezil olduk. Aile tarafından kabul edilmeyen gelin. Lafa bak.
Böyle olacağını konuşmuştuk biliyorsun.
Konuştuk da bu kadar çabuk mu haber oldular ya? Hani nikah töreni kimse olmadan yapılacaktı?
Öyleydi zaten anneciğim, ben de bir şey anlamadım.
Bunun annesi bilgi sızdırmış olmasın?
Hiç sanmıyorum. Nikahın neredeyse gizli yapılmasını isteyen Elif de annesi neden böyle bir şey yapsın ki?
Bu durumu kabullenmekten başka çaremiz yok Handan. Kızmak, söylenmek artık boş. Oğlumuz evlendi. Biz istesek de istemesek de Elif artık onun karısı. Zaten haberde nasıl olsa duyulacaktı.